Merhaba, gizemli kapının ardını merak edenler. Bugünkü konumuz Cehennem. Hazırsanız başlıyoruz. Kur'an'ın birçok ayetinde ismi geçen o tüyler ürpertici yer, cehennemin Miraç gecesi, cehennemin nasıl bir yer olduğunu kendisine gösterilen Peygamberimiz aleyhisselam geri döndüğünde orada neler görmüş olduğunu bizlere anlattı. Bizler Yüce Allah Azze ve Celle dilediğinle tüylerini diken diken edecek cehennemin en korkunç azap, ondan bizleri korusun. Fakat cehennem gerçek ve bu dünyada nasıl bir insan olduğumuz oraya gönderilip gönderilmeyeceğimizi belirleyecek. Cehennemin nasıl bir yer olduğunu merak ediyorsanız hadi başlayalım. Cehennem, Kur'an-ı Kerim'in 77 ayetinde ismi geçen o tüyler ürpertici yer. Zalimlerin, münafıkların, kafirlerin, gerçeği inkar edenlerin öldükten sonra kıyamet gününün ardından dünyada hayattan yaptıkları cezalarını çekecek oldukları özel olarak hazırlanmış yer. Yüksek duvarlarla çevrili bu yer içerisinde birçok işkence mekanı bulunduruyor. Oraya gidenlere uygulanacak olan azabın sadece ateş mi olacağını sanıyorsunuz? O zaman aldanıyorsunuz. Çünkü ateş cehennemde karşılaşılacak olan işkence yöntemlerinden sadece bir tanesi. İçerisinde birçok görevli çalışıyor. Özel bekçiler tarafından takip edilen, büyüklüğü ise yer ve gök arası kadar olan cehennemin nerede yer aldığını bilmiyor olsak da orası yaratıldı ve o büyük gün geldiğinde sakinlerini ağırlamak için hazır bir şekilde bekliyor. Daha sonra sizlere cehennemin nasıl bir yer olduğunu, kimlerin oraya gideceğini, cehenneme giren günahkar Müslümanların nelerle karşılaşacağını gibi bazı bilgilerin yanı sıra öyle dikkat çekici şeyler daha anlatacağım ki duyacaksınız. Karşınızda tüyleriniz diken diken olacak. Dilerseniz cehenneme giriş zamanına gidelim. Büyük gün geldi ve kıyameti ardından kimlerin cennete, kimlerin ahiret hayatının azap yurdu olan cehenneme gideceğini belirlenmesinden sonra Yüce Yaradan tarafından dünyaya işledikleri günahlara göre insanlar cehenneme gideceklerdir. O halde cehennemin bulunduğu yerden ortaya çıkması gerekiyor.
Kur'an'daki bir hadisten edindiğimiz bilgiye göre cehennemin nasıl getirildiğine hayret edeceksiniz. O gün geldiğinde 70.000 tane görevli melek cehenneme bağlanmış olan 70.000 adet zincirle tutularak cehennemi çekecekler ve olması gereken yere getirecekler. Yakın zamanda paylaştığım cennet videomda bahsettiğim gibi nasıl ki cennetin bazı katları varsa cehennemde buna benzer bazı katlardan oluşmakta. Devam etmeden önce kısa bir not geçmek isterim. Fazlasıyla denk gelinen bir soruya açıklık getirmekte fayda var. Soru şu ki sonsuz merhamet sahibi Allah nasıl olur da kullarının daima bir şekilde cehennemde yanmalarına razı olur? Bu sorudan yola çıkarak cehennemin varlığına inanmayan kişiler için şöyle denilebilir ki Allah Azze ve Celle'nin sonsuz rahmetinin var olması gazabının olmadığı anlamına gelmez. Bizler kendi düşünce yapımızla, kendi keyfimize göre bunu yorumlayamayız. Bu dünyada bir imtihan vesilesi ile geldiğimizi unutmamalıyız. Kur'an-ı Kerim'de şöyle der: Kullarıma haber ver ki günahları örten gaffur, ihsanı bol olan Rahim benim. Fakat onunla beraber azabımdan da korkun. Allah-u Teala'nın merhametini görmek isteyen zaten görebilir. Bizleri yoktan yaratıp kocaman bir dünya hayatı veriyor ve bu dünyadayken ister ona inanma, ister ona saygısızlık yap, binbir kötülüğün günahın içinde yüzüyor olsan da senin rızkını kesmiyor. Binbir türlü nimetini yine esirgemeden seni aldığı gibi cehennemine atmayıp sana kocaman bir ömürlük müddet veriyor. Kocaman bir ömürlük müddet veriyor. Gücü yettiği halde sonsuz kudret sahibi Allah seni helak etmiyor ve Azrail kapına dayanana dek bekliyor. Hayatın boyunca sana yüzlerce, binlerce işaret yolluyor ama insanoğlu görmemek için ısrar ediyorsa sıra cehenneme geldiğinde kimsenin Allah-u Teala'ya merhameti ile ilgili şüphe duymaya hakkı yok. Cehennemin varlığı Kur'an-ı Kerim'de sabittir. İnananlar açısından tartışmaya açık bir konu da değildir. Yüce Allah'a sonsuz şefkat ve merhamet sahibidir. Şimdi cehenneme geri dönelim. Oraya girildiğinde oldukça dikkat çekici bir olay yaşanacak. Mitinge benzer bir olay. Büyük bir alanda cehennemdeki kafirler ateşten prangalar ve zincirlere bağlı bir şekilde meydana getirilen bir kişiyi dinlemek için kulak kabartacaklar. Cehenneme gidene seslenecek olan bu kişi de cehennemde azap çekiyor olan birisi. Kimden mi bahsediyorum? Şeytan.
İblis herkesin duyup görebileceği şekilde ateşler içinde yanan bir yere çıkartılacak. Cehennemdekilere seslenecek. Cehennemin dehşeti içinde perişan olmuş kişiler zaten dünya hayatı boyunca şeytanın vesveselerine kulak verdikleri için zaten cehennemde bulunuyor olmalarına rağmen orada bile dinleyelim bakalım acaba şeytan ne konuşma yapacak, belki bir ümit bize bir çıkış yolu falan gösterir diye ona dikkat kesilecekler. Şeytan bu şekilde devam eder, meydana getirilen iblis seslenir. Ey cehennem halkı! Herkes pür dikkat şeytanın ağzından çıkacak her şeye odaklanmış ve şöyle devam eder. Şüphesiz Allah size hakkı vaat etmişti. Demişti ki iman edenler cennette, inkar edenler ise cehenneme girecek. Ve görüyorsunuz ki Allah sözünde durdu. Ama ben de sizlere birçok vaat etmiştim. Hatırlarsınız, demiştim ki isyan edin, inkar edin, her şey serbest size demiştim. Ben de bu konular hakkında size söz verdim. Biliyorsun hiç kafirler bir yandan yanıyor, bir yandan da dikkatli bir şekilde acaba nasıl bir yol gösterecek diye dinlemekteler şeytanı. Şöyle der, ben tüm verdiğim sözlerden caydım. Bunu duyan cehennemlik insanlar neye uğradıklarını şaşırır. Şeytanı suçlarlar ve şeytanın yüzünden buraya düştük. Şimdi sen caydın mı diyorsun diye iblisi lanetlerler. Onun üzerine iblis benim sizin üzerinizde bir etkim yoktu ki ben sadece kulağına fısıldayıp vesveseler verdim size. Siz kendi yaptıklarınız yüzünden buradasınız diye seslendi. Cehennemin 7 kat alanı bulunmakta. Her katmanda yer alacak kişiler özellikle göre faydalılıklarını göstermekte. Cehenneme girecek olan günahkar Müslümanlar cehennemin en hafif, yani diğer katmanlara nazaran daha az azabın olacağı en üst katta, birinci katta yer alacaklar. İkinci katta indiğimizde buraların Hristiyanlar için ayrılmış bir olduğu bir bölüm olduğunu anlaşılıyor. Üçüncü katta ise Yahudiler yer alıyor. Dördüncü katta da ateistler, yani dinden çıkanlar ve de şeytanlar için azamyan bir kat. Beşinci kat kıyamete yakın yeryüzüne çıkıp ortalığı karıştıracak olan Yecüc ile Mecüc toplumlarından ceza kesecek. Ayrıca kafirlerin de bu katta yer alacaklarını rivayet edilmiştir. Altıncı katta ise puta tapanlar, yani sıra büyü yapanlar için ayrılmıştır. Yedinci kata geldiğimizde yalancıları, münafıkları, Allah'a inkar edenleri görüyoruz. Cehennemde türlü türlü azap çeşitleri bulunmakta. İçlerinden bir tanesi orası Gayha kuyusu ismi verilen bir yer. Cehennemde yananların derilerini İrinlerinin, kusmuklarının dökülüp dibinde biriktiği bir kuyu burası. İnsanları bu kuyunun içine iten veya diğer azaplara sürükleyip atmakta görevli olan güçlü zebanilerin ismi verilmiştir. Zebaniler, cehennemleri yöneten melekler. İnsanlar her ne kadar bağırsa, haykırsa da ve merhamet dileseler de zebaniler onları duyamaz. Yoktur, tek bir görevleri vardır. O da Allah'ın gazabına uğrayanları cezalandırmak. Oldukça iri cüsseli ve güçlüdür. Zebanilerin başında olan bir melek vardır ki görmek bile istemeyeceğinizden eminim. Onun adı Malik. Tüm cehennemden ki zebanilerden sorumlu olan cehennemin baş meleğidir. Onun cüssesi öylesine büyüktür ki tek bir vuruşta 70.000 kişilik bir insan topluluğunu ateşe atabiliyor. Ateş demişken cehennemin ateşini bildiğiniz ateşten çok daha kuvvetli öyle bir ateşten bahsediyoruz ki bu ateşin yıkanmasının ardından 1000 yıl geçtikten sonra kıpkırmızı bir hal aldı. Sonra diğer 1000 yıldan sonra beyaza döndü. Sonraki bir yıldan sonra siyah ve de kırmızı bir hal aldı. Cehennem deyince akla ilk gelen şey ateştir. Fakat cehennem sadece ateş ile çekilen bir yerden değil. Arada zemherir ismi verilmiş son derece soğuk, dondurucu bir yer vardır. Burada da insanlar soğuğa terk edilerek cezalandırılacaklardır. Bunun yanı sıra birbirinden farklı azap çeşitleri de bulunmakta. Bazılarını örnek verecek olursak akrep ve yılan gibi hayvanların arasına atmak üzere çok uzun süreler boyunca zifiri karanlıklarda bırakılmaya, dayanılmaz pis kokulara maruz bırakılma başına topuzlarla vurulması, uçurumlardan sürüklenmek, vücutlarının şişirilerek azap çektirilmesi, aç bırakmak. Bu arada açlıktan bahsetmişken susadığında verilecek olan su irin gibi su verilecek, yiyecek ise diken olduğundan bağırsaklarını paramparça edecek. Gayya kuyusunun atılmakta bir başka cehennem azabı ve Allah'ın Kahhar ismi ile olan kahır sıfatıyla görüp azap ettiği kişiye karşı göstermiş olduğu kızgınlık cehennemdeki azaplardan bir diğerini. Peki cehenneme girenler belli bir süre sonra cehennemden çıkıp cennete gidebilecekler mi? Bu sorunun cevabı ise hem evet hem de hayır. Kalplerinde zerre kadar bile iman olan kişiler cezalarını çektikten sonra bir zaman sonra cehennemden çıkartılarak cennete edebi huzura yaşayacaklardır. O yerde yerleştikleri fakat diğerleri için cehennem sonsuza dek ebediyen devam edecek olan şurada olacaktır. Kimlerin cehenneme gireceğini merak ediyorsanız sıra ona da geldi. Ama öncelikle şunu belirtmekte fayda var ya, Yüce Allah bağışlayıcıdır kimse için onun hakkında cehenneme gidecek diye yorum yapmak doğru değildir. Çünkü insanlar için açık olan bir tövbe kapısı var. Kişi büyük günahlar bile işlemiş olsa gerçekten pişman olup kalpten tövbe ederse Allah-u Teala onu bağışlayabilir. Dilerse onu cehennem azabı yaşatmayabilir. Bu anlamda o büyük gün geldiğinde cehenneme kimin gireceğini en iyi Allah bilir. Fakat bunun yanı sıra insanın cehenneme sürükleyen günahlar bizlere ders olması açısından önceden bildirilmiş. İşte cehenneme girecek olan kişiler de bunlardır. Allah'a ve Resulüne asi olanlar, kitabı ve peygamberlere gönderdiklerini yalanlayanlar, Allah'a ibadetten yüz çevirenler, kafirler, Allah'ın yolundan alıkoyulanlar, kıyamet gününü yalanlayanlar, dini hesap gününü inkar eder, cehennemin yalan olduğunu söyleyen müsrifler, ölçüyü aşanlar, büyüklük taslayanlar, yani kendilerini ilah gibi görenler, büyük günah işlemekten vazgeçmeyen, altın ve gümüş biriktirip onları Allah yolunda harcamayıp zekatını vermeyenler, dünyada haksız yere şımaranlar ve böbürenler, Allah'ın yolunu eğip bükmek isteyenler, yani ayet ve hadisleri kendi çıkarlarına göre söyleyenler, mal biriktirip sayan ve o malların kendilerini ölümden, hesap gününden kurtaracağını zannedenler, azgınlar, hatta aşanlar, her şeyin Allah'tan geldiğini unutup şımarık, böbürlenenler, zalimler, putlara tapan, atalarını takip edenler, yüzüne karşı gülüp arkadan dedikodunu yapanlar, namazı farz olan ibadetleri yerine getirmeyenler, batıl ve gereksiz işlerle uğraşanlar, yani Allah'a Resulünü unutup Allah'a kulluk görevlerini yapmayıp dünyevi işlere kendilerini kaptıranlar, fakir kişilere doyurmamalar. Siz bu saydıklarımın arasında var mısınız?